Merhaba, bu videomuzun konusu doğum kontrol hapları. Doğum kontrol hapları çok etkili bir koruma yöntemi ama birçok kadın bunu kullanmak için imtina ediyor. Birçok kadında şu tür sorular oluyor. Bende kısırlık yapar mı? İlerleyen hayatımda gebe kalmamı zorlar mı? Yan etkileri kalıcı olur mu? Doğum kontrol hapından dolayı yüzme cilt lekeleri oluşur mu? Bu tür sorulara cevap vermek için bu videoyu sizinle paylaşmak istedik. Doğum kontrol hapları içinde progesteron ve östrojen içeren iki molekülü barındırır. Aslında bu moleküller ilk icat edildiğinde, yani ilk doğum kontrol hapı kullanılmaya başladığında biraz yüksek dozda bulunuyordu. Ama şu anda günümüze geldikçe en az yan etkisi olan ve en az dozda progesteron ve östrojen içeren doğum kontrol haplarına doğru geçtiler ki artık progesteronun da içeriği drospirenon olarak, yani hem erkeklik hormonu düşürücü hem de kadınlık hormonuna çok zarar vermeyeceği, onun gibi hareket eden bir hormon haline getirdiler. Doğum kontrol hapının bu şekilde yapısının sürekli geliştirilip sürekli yenilenmesinin amacı size en az yan etki oluşturacak, en az zarar verecek şekilde olması ve aynı vücudunuzdaki aylık sirküler hormon döngünüzü taklit edecek şekilde vücudunuzdaki yumurtalıkların çalışmasını durdurması ya da yumurtalıkların doğum kontrol hapı kullanırken çalışmaması ve yumurtlamaması temelli, amaçlı olmaktadır. Yani siz doğum kontrol hapını kullanırken yumurtlama fonksiyonu tamamen duruyor. Yumurtlamıyorsunuz ve böylece sperm yumurtayı bulamadığı için dölleyemiyor ve gebelik olmuyor.
Bu daha iyi değil mi?
Neye göre?
Yani belirli bir sayıda yumurta var ya kadında.
Mevcut olan yumurtasının eskimemesi konusunda.
Korunması için.
Yani evet, belli bir yumurta miktar olarak belki her ay yumurtlamadığınız için azalmıyor ama uzun dönemde mesela sizin 20 yaşınızdaki yumurta kaliteniz neyse, hani sayınız belki 1 milyon ve kalitesi 5 diyelim, onu 5 üzerinden. 40 yaşına geldiğinizde doğum kontrol hapını hep kullanan, hiç ara vermemiş bir kadın düşünelim. Belki sayısı 800 bine düşecek çünkü gene azalacak ama kullanmamış kadında 300 bine düşecek. Kalite 5 üzerinden 2'ye düşecek çünkü yılların etkisi var yumurtalarda. Yaş ilerledikçe yumurtalıklarda yaşlanma, genetik olarak döllenme sorunu oluşur. O nedenledir ki kadının doğurganlık yaşı 31 yaşına kadar maksimum düzeyde en iyi dönemdedir. Şimdi doğum kontrol hapını nasıl kullanacaksınız? Doğum kontrol hapına adetinizin ilk 5 gün içinde başlamanız gerekiyor. Ben genelde hastalarıma lekelenme gördüğü zaman, yani adet dönemi başladığında ilk gün doğum kontrol hapına da başlamasını öneriyorum. Bu şekilde başladığınız zaman o ay sizi korumaya başlar. Ama diyelim ki siz doğum kontrol hapına geç elde ettiniz ya da unuttunuz başlamayı. Birinci haftada başladınız. Gene kullanmaya başlayabilirsiniz. Her gün bir tane içmeye devam edeceksiniz. Ama o ay ek bir koruma yöntemini mutlaka kullanmanız gerekiyor. Peki doğum kontrol hapını kullanırken unutursanız ne olur?
Doğum kontrol hapının etkili olabilmesi için hiç unutmadan kullanmanız gerekli. Her gün neredeyse aynı saatte almanız gerekli. Yani mesela bugün akşam aldınız, yarın işte 3'te aldınız, öbür gün gece yarısı aldınız. Bu sizin vücudunuzdaki inen çıkan hormonları değiştireceği için yumurtlamanızı olası hale getireceğinden dolayı baskılama etkisi ortadan kalkar ve gebe kalma ihtimaliniz artar. O nedenle doğum kontrol hapını kullanırken her gün aynı saatte almaya dikkat edin. Doğum kontrol hapını kullanırken bazen kadınlarda unutma olabiliyor. Diyelim ki dün unuttunuz, bugün aklınıza geldi. İkisini bir arada içebilirsiniz. Bir kere unutmak belki o döngüyü çok çok bozmaz. Yani sizin %98 olan koruyuculuğunuzu belki %96 gibi devam ettirebilir. Ama ikiden fazla unutursanız hem lekelenme yapar hem de koruyuculuğu çok ciddi oranda azalır. Diyelim ki bu ay içinde iki kere unuttunuz. Bu durumda kaldığınız yerden devam edin. Yani mesela diyelim ki bugün günlerden salı, pazar ve pazartesi almayı unuttunuz. Salı günü üçünü bir arada içmeyeceksiniz. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Ama bu durumda lekelenmeleriniz olur. Gene ayı bitirebilirsiniz. Mutlaka ek koruma yöntemlerinden birisini de kullanmanız gerekiyor. Şimdi farklı tipte doğum kontrol hapları var. Bunların hepsinin içerikleri farklı. Yani hani doğum kontrol hapına bir meyve dersek eğer, kimisi armut, kimisi elma, kimisi muz, hepsinde farklı içerik var ve her kadının vücudunda farklı etkiler, farklı reaksiyonlar yapabiliyor. Beklenen sonuç aynı. Beklenen sonuç yumurtlamanın durdurulması ama yan etkileri konusunda hepsi kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor. Yani ben mesela Clarissa'dan çok memnunsam arkadaşım çok rahatsız oluyor olabilir. Ya da ben Yasmin'den çok memnunsam başka bir kadın Yasmin'de sinirlilik, gerginlik, işte cinsel istekte azalma gibi yan etkiler tecrübe ediyor olabilir. Bu nedenle eğer doğum kontrol hapıyla korunmak istiyorsanız fakat siz de kullandığınız o doğum kontrol hapı mesela Clarissa yan etki yaptıysa bir sonraki ay başka bir model, yani başka bir markaya geçebilirsiniz. Başka bir isme geçebilirsiniz. Böylece onun oluşturacağı yan etki belki sizde olmayacak ve daha rahat kullanabileceksiniz. Doğum kontrol haplarının hani ilk girişte söyledik ya, kısırlık yapma sorunu var mı diye, özellikle anneler kızlarına çok söyler. Çünkü polikistik over sendromlarında biz mutlaka kadının adet görmesini istiyoruz ve genelde adet görebilmeleri için doğum kontrol hapı veriyoruz. Kız çocuklarında doğum kontrol hapının kullanması annelerde hep bir anksiyete, hep bir gerginliğe sebep olur. İşte ya kısır yaparsa ya 5 yıl sonra çocuk istediği zaman olmazsa. Doğum kontrol haplarının uzun dönemde kısırlık yapmak gibi bir etkisi yoktur. Doğum kontrol hapı sadece sizin kullandığınız zaman, yani doğum kontrol hapını içerken kısırlık yapar ki kısırlık dediğimizde gebeliğin olmaması demektir. Yani şimdi buradan hemen de doğum kontrol hapı kısırlık yapıyor diye <laughs> çıkarılmasın. Doğum kontrol hapı içtiğiniz sürece yumurtlamanız olmaz ve gebe kalmazsınız. Diyelim ki siz 3 yıl doğum kontrol hapı kullandınız ve 3 yıl sonra doğum kontrol hapını bırakıp bebek planlamasına girdiniz. Bu sizde nasıl bir etki yapabilir? Yani o 3 yıl ya da 5 yıl kullanmak size ne kadar uzun dönemde Gebelikle ilgili engel yaratabilir. Yapılan çalışmalarda doğum kontrol hapını bıraktıktan sonra etkisinin en fazla 4 ay devam ettiği görülmüş. Yani 4 ay içindeki o gebeliği engelleyebilir, evet, ama 4 aydan sonra vücudunuza almadığınız için herhangi bir öyle etkisi olmayacak. Kaldı ki birçok kadın doğum kontrol hapını bırakır bırakmaz bir sonraki ay hemen gebe kalabiliyor. Doğum kontrol haplarının şimdi de yan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Bazı kadınlarda dayanılmayacak derecede yan etkileri olabiliyor. Bu çok yüksek bir oran değil ama kullanmadan, hani bazen hastalarım diyor ki ben size özellikle geldim. Bana hangi doğum kontrol hapının iyi geleceğini, hangisinin hiç yan etkisi yapmayacağını sizden duymak istiyorum. Maalesef böyle bir durum yok. Eğer doğum kontrol hapı kullanmaya karar verdiyseniz yan etkisi en az olanı bulmak için mutlaka denemeler yapmanız gerekiyor. Hani dedim ya, armut, elma, işte üzüm gibi hepsi birbirinden farklı içerikleri var. Sizin de onların dozajlarının hangisinin size uyduğu konusunda deneyerek bulmanız gerekiyor. Doğum kontrol hapları nasıl yan etkiler oluşturabilir? En sık görülen yan etkilerden bir tanesi cinsel isteksizlik. Hani doğum kontrol hapı kullanan birçok kadın orgazm olamadıklarını, cinsel ilişkiye girmeyi hiç istemediklerini ya da cinsellikten hiç zevk almadıkları konusunda yorumlar yapmakta. Eğer siz de uzun süredir doğum kontrol hapı kullanıyorsanız ya da doğum kontrol hapına başladığınız ama vücudunuzda bazı değişiklikler var, cinsel isteksizlik oluştu, bunu anlayamıyorsanız bilin ki bunun sebebi doğum kontrol hapıdır. Bunu bıraktıktan 6 ay sonra o cinsel isteğiniz, orgazm sorununuz normale dönecektir. Bazı kadınlarda, bu da çok sık olmamakla beraber, doğum kontrol hapı kullanmaya başladıktan sonra vajina girişinde ağrı, yanma, kuruluk hissi oluşuyor. Çünkü doğum kontrol hapı dedim ya, yumurtalıklarınızın çalışmasını geçici de olsa kullandığınız süre için durduruyor. Yumurtlamıyorsunuz. Yumurtlamıyorsunuz ne demek? Östrojeniniz düşüyor ve haptaki östrojene bağlı kalıyor vücudunuz. Bu da bazı kadınlarda yetmeyebiliyor. İşte bunlarda bir bazen reseptörler, şunlar bunlar, yani bir sürü detay var. Onları söylemeden, o detaylara girmeden şunu söyleyeyim. Bazı kadınlar eğer doğum kontrol hapı kullanıyorsa ve vajinal olarak vajinal girişte kuruluk hissediyor, yanma hissediyor, batma hissediyorsa ilk yapacakları şey doğum kontrol hapını bırakmalarıdır. Gene 6 ay sonra etki ancak ortadan kalkar ve vajinal mukozanın normal dokusuna bir 6 ay sonra tekrar ulaşabilirler. Peki doğum kontrol hapı ciltte lekelenme yapabilir mi? Evet, doğum kontrol haplarının en sık görülen yan etkilerinden birisi cilt lekeleri. O yüzden eğer yazın doğum kontrol hapı kullanırken mutlaka güneş kremi kullanmalısınız. Güneşe maruz kalmamaya çalışmalısınız. Doğum kontrol hapı kullanırken ara lekelenmeler olabilir mi? Eğer unutursanız kesinlikle olur. Bazı kişilerde hani doğum kontrol hapına başlıyor, düzenli de kullanıyor, unutmuyor ama lekelenmeleri oluyor. Bu beklenen bir yan etki. İlk 3 ay düzenli doğum kontrol hapını kullanmaya devam ederseniz, hani mesela diyelim ki Yasmin'i seçtiniz ve lekelenmeniz var ama 3 ay boyunca her gün içmeye devam ederseniz 3 ayın sonunda vücudunuz buna alışacak ve bu şekilde lekelenmeleriniz olmayacaktır. Bir de doğum kontrol hapı kullanırken bazı kadınların en böyle korktukları şey adet kanamamı azalttı. Bu benim kanamamı azalttığına göre kısırlık riskimi de oluşturur. Öyle bir etkisi yok. Evet, doğum kontrol hapı kullanırken Atıyorum 5 günlük adet kanamanız 3 pet sürüyorsa 3 gün ya da 2 güne düşüp 1 pete düşebilir. Bu kötü bir şey değil kesinlikle. Bunu kullanırken bu şekilde kanamanızın azalmasını hiçbir yan etkisi, hiçbir kalıcı olumsuz etkisi yok. Kaldı ki biz bazen çok adet kanaması olan, adet döneminde çok sancısı olan kadınlara, hani bebek istemiyor ama korunma amaçlı olarak sadece değil, kanaması azalsın, adet dönemindeki ağrıları azalsın diye doğum kontrol hapı veriyoruz. Doğum kontrol haplarının yan etkileri cinsel isteksizlik, sinirlilik, gerginlik, öfke. Bunlar tabii her kadında dediğim gibi olmuyor. Bazı kadınlarda ciltte lekelenme, sivilcelerde artma ya da hatta bazı kadınlarda sivilcelerde azalma yapar. Bu iyi bir etkisi. Ama bazı kişilerde de sivilcelerin artmasına sebep oluyor. Vajinal bölgede yanma, ilişkide ağrı, ilişkide isteksizlik, lekelenmeler doğum kontrol hapının olabilecek yan etkileridir. Eğer bu tür yan etkiler varsa ya başka bir koruma yöntemine geçebilirsiniz ya da dozajı farklı olan bir doğum kontrol hapına geçebilirsiniz. Doğum kontrol hapları ile ilgili konuşacak çok şey var ama temelde şunu bilmenizi istiyorum. Kısırlık yapmaz. Birçok konuda vücuda yardımcıdır. Kadında kalıcı bir hasar kesinlikle yapmıyor. Cinsel aktif olan her kadın doğum kontrol hapı kullanabilir. Yani 18 yaşından sonra cinselliğe başladıysanız eğer, yaşa bakılmaksızın doğum kontrol hapı kullanmanızda herhangi bir yan etki, zarar yok. Peki kimler doğum kontrol hapı kullanamaz? Özellikle 35 yaş sonrası sigara içen kadınlar doğum kontrol hapı kesinlikle kullanamazlar. Ya da auralı migren dediğimiz kadınlar, yani migreni var ama görme bozukluğu da oluyor migren atakları sırasında. Hipertansiyonu olan kadınlar doğum kontrol hapı kullanamayacak kişiler arasında, onlara başka koruma yöntemlerini öneriyoruz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumları yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.